Merhaba değerli dostlar. Bugün size API nedir, ne işe yarar ve özelliklerinden bahsediyor olacağım. Şimdi API yazılımlar arası aslında bağlantıyı sağlayan bir köprüdür. Bu şekilde bilgi alma, bilgi verme ve de hatta emir iletme gibi bir sürü işlem yapılabilir. Uygulamalar arası bağlantı kurması en önemli özelliklerinden bir tanesi. Otomasyon sağlar. Normalde ne yapıyoruz? Manuel olarak al-sat işlemleri yapıyoruz ama bunu yazılımla otomatize edebilirsiniz. Güvenli veri paylaşımı sağlar. Sadece izin verilen veriler gider ve gelir, öyle söyleyelim. Geliştiricilere de harika avantajlar sağlıyor. Çünkü kendi botunuzu kurabiliyorsunuz, kendi analizinizi yapabiliyorsunuz. Peki Binance API kullanarak neler yapılabilir? Hemen onlardan bahsedeyim. Otomatik olarak al-sat işlemleri yapabilirsiniz. Gerçek zamanlı verileri çekip anında analiz edebilirsiniz. Portföy takibinizi anlık görebilirsiniz. Arbitraj botları var. Nedir bunlar? İşte Binance gibi platformlar arasında fiyat farklılıklarından gelir elde edebilirsiniz. Grid ve DCA dediğimiz botlar var. Bunlar da yine fiyat dalgalanmalarında sizlere düzenli olarak kazanç sağlamayı garanti eden uygulamalar oluyor. Ve AI entegrasyonu. Diyelim ki bir haber düştü. O haberi anında yapay zeka buluyor. Hemen size gösteriyor ve tabii hepsi bunların otomatik oluyor. Buna göre de al veya sat işlemlerini yapabiliyorsunuz diyelim. Tabii bu kadar anlattık ama bunların hiç dezavantajı yok mu? Var tabii ki. Çünkü bir limit var. O limite denk gelebilirsiniz. Bağlantı kopmaları olabilir. API ile ilgili API anahtarının güvenlik riski var. Çünkü eğer orada bir güvenlik ihtiyacını karşılamazsanız, oradaki o gereksinimler yerine getirilmezse tabii ki hesabın çalınmasına kadar gidebiliyor. Bunları zaten biliyorsunuz. Emir iptallerine dikkat etmek lazım. Bunun kontrolü yapılmalı. Backtestler mutlaka yapılmalı. Çünkü komisyonlar var, regülasyonlar var. Bunların hepsine ve de en önemlisi bence API tarafında kod hataları mutlaka takip edilmeli. Kodlar eğer hata veriyorsa o kodlar düzeltilmeli ve iyileştirilmeli. Komisyonlar var, maliyetler var. Bunlar unutulmamalı. Güncellemeler var. Eğer ki güncellemeler yerine getirilmezse yine güvenlik riskleri oluşturur ve de veri kalitesi en önemli şey. Mutlaka oradaki verilerin doğruluğundan emin olmanız lazım. 7/24 bu şekilde API'lerle işlem yapabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Umarım en kısa sürede kendi robotunuzu da kurarsınız. Bol kazançlarınız olsun.